Merhaba çocuklarım. Yeni konumuzla birlikteyiz. Hemen şunu aşağı alalım ve yeni konumuzla devam edelim. Bugünkü konumuz araştırma soruları üretme ve veri toplama. Bu konu hayatınız boyunca sizin her zaman içinde olacağınız ve her yerde karşınıza çıkacak en önemli konulardan bir tanesi. Nerelerde karşınıza çıkacak? Bir kere zaten kafanıza takılan herhangi bir sorunun çözümünü bulabilmek için, herhangi bir şeyi araştırmak için en çok karşılaşacağınız konu bu olacak. En çok başvuracağınız durum bu olacak. Bir ikincisi, izlediğiniz bütün haberlerde, şu ana kadar öğrendiğiniz bütün bilgilerde hep çeşitli veri toplama yöntemleri kullanılıyor. Bu veri toplama yöntemleriyle aslında günlük hayatınızda, özellikle de bu izlediğiniz videolarda, haberlerde, programlarda hep bu veri toplama yöntemleriyle aslında karşılaşıyorsunuz, bir kısmıyla en azından. Bunun yanı sıra burada işlenen bu konular fen bilgisi, sosyal bilimler, Türkçe derslerinizin tamamında ama tamamında oradaki konuların bir kısmını daha iyi anlayabilmenizi ve oradaki sonraki süreçte bu konunun kullanılarak soruya dönüştürüldüğünü, o diğer alanlarda da sorulara dönüştürüldüğünü göreceksiniz. O yüzden bu konu hepimiz için çok çok önemli. Şimdi burada EBA'da bize verilen alıştırmalara ilk önce bakalım. Ve sorular üstünden gideceğiz burada. Çünkü günlük hayat durumları üzerinden gidildiği için sorular üstünden gitmek bizim için çok çok önemli. Şimdi aşağıda verilen sorulardan hangisi bir araştırma sorusu olamaz diye soruyor bize. Şimdi bakın, araştırma sorusu olabilmesi için hangi özelliklere sahip olması gerekiyor? Bir kere araştırma sorusu olabilmesi için gerçekten içerisinde bana birden fazla bilgi vermesi gerekiyor. Ve gerçekten araştırmaya değer bir şey olması gerekiyor. Tamam mı? Kalkıp da işte tek soruluk, tek cevaplık direkt durumlar bizim için araştırma sorusu olamıyorlar. Şimdi bakalım, ya da cevabı zaten belli olan şeyler. Şimdi A şıkkına bakalım. Okulumuzdaki öğrencilerin en sevdiği meyveler hangileridir? Şimdi evet, biz okulumuzdaki öğrencilerin en sevdiği meyveler hangileridir sorusunu araştırma sorusu olarak kullanabiliriz. Neden kullanırız? Atıyorum, kantinde satış yapacağızdır, onun için kullanırız. O gün işte bütün öğrencilere hediye vereceğizdir, onun için kullanırız. Bula bula bula. Sonuç itibariyle bu bir araştırma sorusu olabilir. Sonuçta ben bunların kişilerin en sevdiği meyveleri, bakın okulumuzdaki öğrencilerin hem kişileri sınırlandırdım hem birçok kişiden bilgi toplayacağım ve bu bilgileri sonrasında kullanacağım. O yüzden bu bir araştırma sorusu olabilir.
Ankara'da en çok kullanılan isimler hangileridir? Ankara'da en çok kullanılan isimler de yine bir araştırma konusu olabilir. Ben burada ne yaparım? Bunu araştırırken Ankara'da işte mesela nüfus dairesine giderim. Nüfus dairesinde Ankara doğumlu kişilerin isim listelerini alırım. Bunları gruplandırırım. Ondan sonra kaç kişi hangi ismi almış, kullanmış diye bunu bulabilirim. Bakın birden fazla cevabı var ve neydi onun adı? Böyle bir araştırmamın sonucunda bir şey elde ediyorum. Bunu nerede kullanırım derseniz bu daha çok sosyal bilimler ya da Türkçenin konusu. Neydi onun adı? Çok farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Bir Ankaralı olarak mesela biriniz Ankaralısınızdır, ailede Ankaralılar vardır. En çok kullanılan ismi kendi çocuğuna vermek istiyordur mesela. O yüzden böyle bir şey araştırmak istemiştir. Merve'nin en sevdiği tatlı hangisidir? Şimdi bakın, Merve'nin en sevdiği tatlı hangisidir sorusuna giderim Merve'ye sorarım. Merve, senin en sevdiğin tatlı hangisi? Ben en çok baklavayı seviyorum yahu dedi. Tamam, bitti. Şimdi bu bilgiyi, evet, bu bilgiyi kullanabilirsiniz. İşte ona hediye alacaksınız da gidip o tatlıyı alırsınız. İşte ya da evde mesela yapacaksınızdır. Evde bir tatlı yapacaksınızdır. Onun en sevdiği tatlıyı yapmak istiyorsunuzdur ama bu araştırılacak bir şey değil. Soru cevap yöntemiyle tek seferde bilgi alınabilir. O yüzden araştırma sonucunda, yani böyle bir şeyler sordum, cevaplar aldım, onları inceledim falan, böyle bir şey yapmıyorsunuz. O yüzden bu bir araştırma sorusu olamaz. Sınıfımızdaki öğrencilerin en çok kullandığı kalem çeşidi hangisidir? Yine bakın burada da öğrencilerimizin en çok kullandığı kalem çeşitlerini onlara sorabiliriz ya da gözlem yoluyla kimler hangi kalemleri kullanıyorlar şöyle bir bakarız. Ya da hepsinin kalemlerini açtırırız, hangilerini daha çok kullanıyorsunuz sorarız falan filan. Yine bakın bir araştırma aşamasından geçti. Birden fazla bilgi elde edip bunlar üzerinde yorum yapacağımız bir durum oluştu. O zaman bu da bir araştırma sorusu olabilir. Geçtik soru 2. Aşağıda verilen sorulardan hangisi iyi bir araştırma sorusudur? Şimdi bakın, iyi bir araştırma sorusu. İyi bir araştırma sorusunda birden fazla bilgi edinmeniz gerekir. Kimlere soracağınız, nereden bu bilgiyi edineceğiniz belirli olması gerekir. Tamam mı? Şimdi o zaman bakın. Hangi tür televizyon programları daha çok sevilmektedir? Şimdi bu bir araştırma sorusudur, evet. Ama iyi bir araştırma sorusu mudur? Bakın hangi grupla ilgili sorulduğuyla ilgili bir netlik yok. O zaman ben bunun için iyidir direkt diyemiyorum. Mesela denseydi ki 0-7 yaş grubu işte kişiler, 7 yaşına kadar kişiler hangi tür televizyon programlarını daha çok sevmektedir diye sorsaydı daha iyi bir araştırma sorusu olurdu. Ya da okulumuzdaki öğrenciler hangi tür televizyon programlarını daha çok sevmektedir diye sorsaydı yine daha iyi bir araştırma sorusu olacaktı. Yani sizin çalıştığınız grubun net olması gerekir. Hangi tür televizyon programları dünyada mı, Türkiye'de mi, İran'da mı ya da mesela sadece Muğla'da mı belki de, Bodrum'da mı, okulda mı, hangi yaş grubu, bla bla bla. Bununla ilgili bir netlik olmadığı için iyi bir araştırma sorusu olamıyor maalesef. Okulumuzda kaç tane öğretmen vardı? Şimdi bak, bu bir araştırma sorusu değil. Neden araştırma sorusu değil? Çünkü okulumuz tamam belirli, nerede olduğu belirli ama kaç tane öğretmen olduğunu yani gayet rahat bir şekilde gidersiniz, okul müdürüne sorarsınız kaç öğretmen çalışıyor öğretmenim burada, şu kadar öğretmen çalışıyor, bitti. Yani bu direkt bir böyle üstüne araştıracağınız, öylelikle bulacağınız bir bilgi değildir. O yüzden bu bir araştırma sorusu değildir. Türkiye'nin başkenti neresidir? Şimdi Türkiye'nin başkenti neresidir sorusu normalde hazır veriden yararlanma olarak baktığınızda bir araştırma sorusu olabilir gibi görünüyor. Ama bakın burada büyük bir araştırma gerektirmiyor. Başkentler, Türkiye'nin başkenti yazıyorsunuz ve karşınıza çıkıyor. Yani üstüne yorum yapabileceğiniz yine bir durum oluşmadığı için maalesef iyi bir araştırma sorusu değil. Şuna da şöyle soru işareti koyalım. Karabük'te en çok dinlenen radyo hangisidir? Bakın burada en çok dinlenen radyoyu merak ediyor. Yani bunu araştıracak. Bakın birçok kişiye soracak falan. Ve burada yeri de belirlemiş artık. Biraz önce demiştim ya hani dünyada mı, Türkiye'de mi, orada mı, burada mı falan filan. Burada yeri belirlemiş. Karabük'te en çok dinlenen radyo hangisidir? O yüzden artık yerimizi de belirlediği için çalışacağımız grup belli, araştırma yaptığımız grup belli. O yüzden en iyi ama en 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 iyi araştırma sorusu Denizli oluyor. Soru 3. Buna göre sorulması uygun olan soruların hepsi hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi ilk başlangıcını okuyalım. Çocuğunu spor okuluna yazdırmak isteyen bir ailenin görevliye sorması beklenen sorular aşağıdaki gibi belirlenmiştir. Şimdi bakın, bir araştırma yaptığınızda sorularınızı mutlaka araştırmanıza uygun seçmek zorundasınız. Araştırma konunuzun dışında sorular sorduğunuzda bu maalesef araştırma sorusu olmaz. O araştırmanın sorusu olmaz. Başka araştırmaların sorusu olmuş olur. Şimdi diyor ki spor okuluna yazdırmak istiyor. Öğretmenlerinizin deneyimi kaç yıldır? Öğretmenlerin deneyimini sorması bence gayet doğal. Daha deneyimli öğretmenler Spor okulunda daha iyi tecrübeler anlamına geliyor. O yüzden bu sorulabilir. Hangi spor etkinlikleriniz vardır? Evet, bu da yine sorulabilir. Çünkü işte spor okuluna yazdırmak istiyor ama belki de işte sporcu olarak yüzme yapmak istiyor. Ama bir şey neydi onun adı, yüzme dersinin olmadığı bir spor okuluna yüzmesini geliştirmek için bir yüzme öğretmeni olmak için mesela sonrasında gitmek isteyen birisinin gitmesinin bir anlamı yok. O yüzden hangi spor etkinliklerinin olduğunu öğrenmek yine çok mantıklı. Okulunuzda bir doktorunuz var mıdır? Yani bunu sormak yine mantıklı olabilir. Neden? Çünkü spor sonuç itibariyle sağlıkla çok ilişkili bir şey. O yüzden yine işte sakatlandığında falan filan doktor müdahale edebilecek mi diye bunu merak etmesi gayet doğal. Spor salonunun duvarları ne renkte? Şimdi spor salonunun duvarı kırmızı olsa ne olur, beyaz olsa ne olur, simsiyah olsa ne olur? Bu spor okuluna yazılmamda aslında hiçbir etkisi yoktur. O sebeple maalesef dördüncü öncülü alamıyoruz. O zaman 1, 2 ve 3 buna uygun sorular arasında olabilir diyoruz. Soru 4. Şimdi burada çok küçük çıkmış gençler. Çok pardon. Hemen şunu böyle birazcık büyüteyim. Hangi filme gideceklerine karar veremeyen Merve ve Sinan'ın seçecekleri film için gişe görevlisine aşağıdaki sorulardan hangisini sormaları beklenmez? Şimdi şey yapmak istiyorlar bunlar. Çok özür dilerim. Silgiyi arıyordum. Bunlar film seçecekler. Film seçmek için filmle ilgili sorular sormaları bekleniyor. Bakalım filmde hangi oyuncular vardır? Şimdi bazılarımız evet oyuncuya göre karar verir. İşte bir oyuncu vardır. Aa, bu oyuncunun filmleri hep çok güzel ya, o zaman buna girebiliriz der. O yüzden bu olabilir. Beklenebilir. Film hangi tarihte gösterime girmiştir? Filmin hangi tarihte gösterime girdiği seçeceğiniz film için geçerli şey mi? Hayır. Şu anda gösterimde mi değil mi? Benim için önemli olan o. İster 5 gün önce gösterime girsin, ister 1 saat önce gösterime girsin. Fark eder mi benim için? Etmez. Şu anda gösterimde olup olmaması önemlidir. O yüzden gösterime giriş tarihi önemli değildir. Filmin gösterimde olduğu salon kaç kişiliktir?
Filmin gösterimde olduğu salon kaç kişiliktir? Yani burada belki olabilir. Neden olabilir? Çünkü neydi onun adı, çok kalabalık bir yerde film izlemek istemiyorlardır belki, ya da tam tersi daha geniş, daha büyük bir yerde film izlemek istiyor olabilirler. O yüzden yine burada sorulabilecek sorulardan bir tanesi. Filmin gösterimde olduğu salonun koltukları ne renktir? Şimdi koltuğun ne renk olduğu benim seçeceğim filmle ilgili değil. Şimdi peki o zaman iki tane çarpı oldu. Aa, iki çarpı oldu. Bunlardan hangisi o zaman? Ama beklenmez demişti. İki doğrum, iki yanlışım var. Şimdi burada yanlışlar üstünde bir kez daha duralım. Film hangi tarihte gösterime girmiştir? Ve filmin gösterimde olduğu salonun koltukları ne renktir? Normalde aslında ikisi de gireceğim film için çok da mantıklı sorular değil. Ama en azından filmin hangi tarihte gösterime girdiği bizim için eski bir film mi, yeni bir film mi? Hani belki o anlamda soruyorlardır. O sebeple yine sonuçta filmin kendi içeriğiyle ilişkili olduğu için yine bunu sorulması beklenir ama kesinlikle ama kesinlikle koltukların renginin sorulması beklenmez. Soru 5. Onur, arkadaşlarının hafta sonunda en çok tercih ettiği etkinlikleri belirlemek için istatistiksel bir araştırma yapmak istemektedir. Onur'un araştırma sorusu hangisi olabilir? Bakın hafta sonunda diyor en çok tercih ettikleri etkinlikleri. O zaman en çok hangi etkinliği yapıyorsunuz? Belki olabilir. Buna soru işareti koyalım. Neden olmasın? En çok tercih ettiği etkinlikler. Hafta sonunu yapmayı en çok tercih ettiğiniz etkinlik nedir? Ha, zaten bak burada hafta sonu da vardı. O zaman bu daha da yakın duruyor. Hafta sonu ailenizle yapmayı en çok tercih ettiğiniz etkinlik nedir? Şimdi burada ailenizle yapmayı istediğiniz diyor ama belki ailesiyle yaptığı etkinlikler değil, başka etkinlikler de var. O yüzden direkt ailesiyle ifadesini koyduğu için sorması beklenmez. Geçen hafta sonu ne yaptınız? Geçen hafta sonu belki derse gitti, işte kursa gitti ve işte çok yağmurluydu. İşte maçı vardı, onu kaçırdı, ona gidemedi ama normalde en çok tercih ettiği şey maça gitmek belki de. Ama neydi onun adı, hafta sonu en çok yapmayı tercih ettiğiniz etkinlik nedir sorusu bunun araştırma sorusu için en uygun olanıdır diyoruz. Bu arada hiç şifre harfi vermediğimi fark ettim. Alt konu testinin birincisine geçmeden önce Hemen ilk harfimi size veriyorum. İlk harfim Edirne'nin E'si gençler. Evet, alt konu testimizin ilk sorusu 5 futbol oyuncusunun yıl içerisindeki başarıları karşılaştırmak isteniyor. Bu araştırmada aşağıdaki sorulardan hangisinin kullanılması uygun değildir? 5 futbol oyuncusunun yıl içerisindeki başarıları. Bakın bir yıl içerisindeki başarıları. Hemen o zaman futbolcuların attıkları toplam gol sayısı o zaman bunun için gayet uygun. Başarıları karşılaştırılıyor çünkü. Futbolcuların bir maçta attıkları en fazla gol sayısı. Bu da belki uygun olabilir. Sonuçta attıkları goller başarılarıyla uyumlu. Futbolcuların isabetli şut sayısı. Yine bu da isabetli şut sayısı futboldaki başarıyla ilgili. Ama giydikleri ayakkabı markaları maalesef başarılarıyla ilgili olmadığı için bu soru uygun değildir. Soru 2. Karne hediyesi olarak hemen şunu büyüteyim bir taraftan. Hakan'a babası akıllı telefon almak istiyor. En kaliteli ürünü almak isteyen babanın aşağıdaki sorulardan hangisini sorması beklenmez? Bakın en kalitelisini almak istiyor. Hangisini sorması beklenmez. Bu telefonun şarjı kaç günde bitiyor? Ne kadar uzun sürede biterse o kadar iyidir. RAM'ı kaç megabayttır? RAM kesinlikle ama kesinlikle bir bilgisayarın kalitesini çok fazlasıyla etkiliyor. Telefonun hafızası kaç gigabayttır? Yine hafıza da telefonun kalitesini kesinlikle etkiliyor. Ama arayan zil tonu bizim telefonumuzun kalitesinde kesinlikle önemli değil. Hatta istediğim zil tonunu zaten yükleyip kullanabiliyorum. Arada sanırım 3. soruyu atlamışım gençler. Çok çok özür diliyorum. Dördüncü soru. Orada 3. soruya bir şey olmuş. Dördüncü soru. Bir restoranda yemek yemek isteyen bir aile restoranla ilgili garsona sorular sormak istiyorlar. Buna göre aşağıdaki sorulardan hangisini sormaları beklenmez? Şimdi hemen restoranda yemek yemek isteyen aile restoranla ilgili garsona sorular soruyor. Hemen bakalım. Bu restorandaki garsonların kaç yıl deneyimleri vardır? Restoranla ilgili bir bilgi evet sorulabilir. Bu restorandaki aşçıların kaç yıl deneyimleri vardır? Yine bu da restoranla ilgili bir bilgi içeriyor. Sorulabilir. Bu restorandaki masa örtülerinin rengi nedir? Yani renk restoranın genel durumuyla ilgili bir bilgi vermiyor ki sormalarına gerek yok zaten. Kendileri bakarak görebilirler. Bu restoranda haftada kaç kez genel temizlik yapıyor? Yine restoranın temizliği ile ilgili bilgi veriyor. O zaman Ceyhan beklenmez. Soru 5. 5'e geçmeden önce diğer harfimizi verelim. Ö harfi gençler. Harflerimizden diğeri. Neyin Ö'sü?
Ötekinin Ö'sü. Onun dışında bir harf daha verelim ve Manisa'nın M'si olsun. Manisa'nın M'si. Soru 5. Bir okuldaki öğrencilerin sevmedikleri dersi belirlemek için yapılan bir araştırmada aşağıdaki sorulardan hangisi kullanılabilir? Dinlerken zevk almadığınız ders hangisidir? Bakın, sevmedikleri dersi belirlemek istiyorlar. Dinlerken zevk almadığınız ders. O zaman bu bunun için uygun. En başarılı olduğunuz ders. Sevmedikleri dersi belirlemek istiyor. Sevdikleri değil ki. O yüzden sevdiğiniz derste başarılı olursunuz. O sebeple maalesef bunu ben uygun bulamadım. Sevmediğiniz öğretmenin branşı nedir? Öğretmeni sevmiyorsa dersi de sevmiyor olabilir. Evet, bu uygun bir soru olabilir. En başarısız olduğunuz ders hangisidir? Genellikle başarısız olduğumuz dersler sevmediğimiz derslerdir. Aman o yüzden bu da sorulabilir. O yüzden Bursa diyoruz. İki tane harfi vermeyi unuttum gençler size. Harflerden bir tanesi Lüleburgaz'ın L'si ve bir diğeri de Zonguldak'ın Z'si. Verdiğim bütün harfleri birleştirip şifrelerinizi bekliyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça ve dostça kalınız.